Merhabalar, EMS Endüstriyel Blender tanıtım videosuna hoş geldiniz. İzlemekte olduğunuz blenderın içerisinde
Bir de kesik çalıştırma var. İstediğin kadar çalıştır, nasıl bırak. Bu da tokma.
yine blenderın tokmağı mevcuttur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir adet haznesi vardır. Kullanım oldukça basittir. Fişe takarak çalıştırabiliyorsunuz. Kapağı yine mevcuttur. Tokmağı kullandıktan hemen sonra kapağı kapatabilirsiniz. Kilitli mekanizması vardır. Çevirerek kilit yerine açılınca çekerseniz gelmez. Açıklama kısmından diğer özelliklerini inceleyebilirsiniz. Ya da bize mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.